Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Aksaray'dan sesleniyoruz. Yanımızda gıda sektöründe faaliyetlerini gösteren Özkan Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Özkan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş gelmişsiniz.
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk. Bizlere ve izleyicilerimize Özkan Bey kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
82 doğumluyum. Yaklaşık 20 yıldır bu sektörün içindeyim. Kendi işletmemi 2014'ün 6. ayında açtım. 9 yıldır Aksaray'dayım. Şükürler olsun, ayaktayız.
Başarılarınızın devamını dilerim. Peki Özkan Bey, buradaki tam olarak hizmetimiz nedir? Faaliyetlerimiz nelerdir?
Hatay usulü tavuk döner yapıyoruz, et döner yapıyoruz. Genelde İskenderun'da meşhur olan bir, Hatay'da meşhur olan bir dönerdir. Soslu döner oluyor. 2014'te açılışımızı yaptık. 6. ayında açılışımızı yaptık Aksaray'da. Aksaray'da bu tadı sevdirdik. Şükürler olsun 8 yıldır, 9 yıldır da bu faaliyetteyiz, buradayız. Sevenimiz çok, müşterimiz değer gösteriyor. Hepsinden Allah razı olsun.
Zaten Hatay dönerinin Türkiye'de nam salmış bir değeri var.
Evet, doğrudur.
Siz de aslen Hataylısınız.
Aslen Hataylı.
O değeri, o lezzeti Aksaray'a taşımışsınız. Peki tam olarak menü içeriğimizde biraz daha açabilir miyiz detaylı bir şekilde?
Lavaşta yapıyoruz. Kendi özel sosumuz, kendi özel ustalarımızın yaptığı tavuk terbiyesiyle, kendi özel fırınımızda çıkan lavaşımızla, kendi yaptığımız mayonezle ayrı bir lezzet veriyoruz. Ürünümüz bu şekilde.
Her şey kendi elinizden çıkıyor.
Her şey kendi elimizden çıkıyor, evet.
Bu da en büyük farkınız olsa gerek.
Evet, herhalde öyle oluyordu. Evet, en büyük fark bu olsa gerek. Çünkü tavuğundan tut lavaşına kadar her şeyini biz kendimiz şey yapıyoruz. Hazırlıyoruz yani.
Peki bu meşhur,
Hazır aldığımız hiçbir şey yok.
hiçbir şey hazır almıyorsunuz.
Yo yo yo, her şeyi biz kendimiz üretiyoruz.
Peki bu meşhur Hatay sosunun, Hatay dönerinin sosunun sırrı nedir? Tabii ki de ince püf noktalarını vermeden şöyle bir kuple bahsederseniz izleyicilerimiz de merak ediyorlar.
O da bizde olsun ya, bütün meslektaşlarımızın söylediği gibi o da bizim sırrımız olsun. Aslında hepimiz bu sırrı biliyoruz ama hep bizim sırrımız olsun diye kalıyor hepimizde.
Göz önünde bir sır ama kimse bilmiyor.
Aynen öyle. Şöyle bir durum aslında, çeşitli baharatlarla bu şeye geliyor. En büyük etken o bence. Yani özel baharatlarımız var. 7 çeşit baharat kullanıyoruz. O baharatların şeyiyle, aromasıyla muhteşem bir lezzet oluşuyor bence.
Peki Özkan Bey, etinizi nereden temin ediyorsunuz? Biliyorsunuz ki et tüketimi aslında kolay kolay her yerde yapılmayan bir şey.
Eti aslında biz Hatay usulü dönercilerin geneli aynı şeyi yapıyor. Hazır bereket döneri kullanıyoruz biz. Güzel bir lezzet bence. Bizim yoğunluğumuz tavuk üzerine. Tavuğun bütün imalatlarını biz yapıyoruz. Terbiyesinden tut, bize tavuk kemikli gelir. Biz açarız, biz terbiye ederiz, biz soslarız, dinlendiririz. Aslında bizim Genel yoğunluğumuz tavuk üzerine, et üzerine değil. Etimiz hazır geliyor. Bir de öğrenciye hitap ettiğimiz için genelde müşteri potansiyelimiz öğrenci oluyor. Onlar da tavuğu tercih ediyor. O şekilde.
Yani bu tavuk ve et teminatımız kaç günde bir gerçekleşiyor?
Günlük.
Günlük olarak geliyor.
Tabii tabii günlük günlük. Etimiz de tavuğumuz da günlük.
Taze olarak geliyor. Aslında sır ette, tabii ki de etin kalitesi çok önemli ama en büyük sır burada sizin yapmış olduğunuz sos. Çünkü sizi diğer dönercilere fark attıran şey bu.
Şöyle bir şey, biz tavuğu aldıktan sonra terbiyesini yapıyoruz, sosluyoruz. Ondan sonra bir iki gün dinlendikten sonra satışa sunuyoruz. Tavuk ne kadar dinlenirse lezzet farkı o kadar daha iyi oluyor. Öyle yani.
Peki burada kaç kişilik bir oturma alanımız var?
Müşteri potansiyeli şu an 130-140 var ama burada bizim şubelerimiz var. Üniversitenin içinde de bir şubemiz var. Ortaköy'de de yeni açtığımız bir şubemiz var. Aksaray merkezdeki olan yerimizde 135-140 kişilik potansiyele sahibiz. Yoğunluğumuz var. Öğlen servislerimiz, akşam servislerimiz yoğun oluyor. Bazen yetersiz de kalabiliyor. Paket yoğunluğumuz ağırlıklı.
Paket servisimiz de mevcut.
Mevcut. Mevcut çalışan 8-9 tane kurye elemanımız var. Böyle.
Aksaray'ın en güzel yerlerine konumlandırıp 3 şube açmışsınız. En işlek yerlerine ve dikkat çeken yerlere.
Doğrudur. Üniversitenin içinde de şubemiz var. Ortaköy'de büyük bir ilçe. Orada da bir şubemiz var. Bu şekilde devam ediyoruz yani.
Peki kaç kişilik bir kadromuz var burada hizmetimizi hızlı sağlayabilmemiz için bu önemli.
Sadece Aksaray'daki merkez şubemizde şu an çalışan sayımız 19. Üniversite şubemizde çalışan sayımız 6. Ortaköy şubemizde çalışan sayımız 7.
Bu şekilde bölgesel olarak ve kurum olarak değişiklikler gösteriyordur illaki.
Yerin büyüklüğüne göre, iş potansiyeline göre değişiyor.
Şu anda hem siz kendinize hem de buradaki Aksaray halkına istihdam sağlamışsınız. Onlarla burada hep birlikte bir aile ortamı oluşturup hizmetlerinizi sağlıyorsunuz. Peki dönerin sizce en lezzetli hali nasıl oluyor? Sos harici, sosu artık konuştuk çok fazla.
Şöyle söyleyeyim ya, aslında biz dönerimizi yerimizde, burada müşterilerimize ağırlarak sunma çabasındayız. Çünkü Hatay usulü döner sıcak olması şart. Sıcak olduğu zaman ayrı bir lezzet oluyor. Soğuduktan sonra bence bir anlamı kalmıyor. Mesela paket müşterilerimizle biz bunu çok yaşıyoruz. İşte orada yediğimiz gibi olmuyor falan diyorlar. Evet olmuyor çünkü Hatay usulü dönerin özelliği sosunda ve sosu soğuduktan sonra o lezzeti alamıyor müşterilerimiz. Bundan bayağı bir şikayetçiler. Onlara sesleniyoruz. Burada ağırlayalım. Yemeğimizi burada yiyin. Bence en güzel lezzet burada oluyor.
Kesinlikle ilk çıktığı gibi sıcaklığı her nasıl korunursa korunsun paketlemede illaki soğumalar gerçekleşiyor. Bunun herkes zaten farkında ve bilgisinde, gelip burada yemelerini tavsiye ediyoruz. Peki sizlere ulaşabilmek için izleyicilerimizle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Instagram hesabımızdan ulaşabilirler. Kaos Döner olarak Instagram hesabımız var. Orada sürekli aktifiz. Müşterilerimize oradan da hizmet vermek isteriz.
Orada da iletişim numaranız mevcuttur zaten.
Evet.
Peki son olarak izleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
İzledikleri için teşekkür ediyoruz. İşimizden memnunuz. Elimizden geldiğince en iyisini yapmaya yine devam edeceğiz. Bütün herkesi ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz de bu lezzeti kesinlikle tatmalısınız diyoruz. Sevgili Özkan Bey ve değerli ekip arkadaşlarına verdikleri bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.